Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Rhino ve mobilya tasarımı konusunu işleyeceğiz. Ülkemizde panel mobilya olsun, ahşap ağaçtan yaptığımız mobilyalar olsun, son derece mobilya sektörü hareketli bir sektör. Bu konuda Rhino'da neler yapılabilir? Rhino mobilya sektöründe hangi aşamalarda ne işimize yarıyor? Bunları göreceğiz. Örnek bir resim açayım. Bu bir altı kapılı gardırobun resim planı arkadaşlar. Şöyle önden bir resim çizilmiş. Bu arada şu anda kullandığım program AutoCAD benzeri bir program. AutoCAD işlevlerine sahip. Gördüğünüz gibi burada delik planları, kanal planı, minifix planları, bütün planlar tek tek işlenmiş. AutoCAD bildiğiniz gibi genelde iki boyutlu çalıştığımız hızlı ve pratik bir program. Peki Rhino burada ne işe yarıyor? Rhino'da bunu aynı çizimi Rhino'ya aktarıp buradan üç boyutlu hale getirip render alma ve çeşitli faydaları var. Ne gibi faydaları var mesela? Benim daha önce çalıştığım bir firma vardı. Onda yapılmış olan, daha doğrusu benim yaptığım tasarımları görelim şimdi. Bu tasarımların bazılarında e, benim şeyim var, katkım var. Bazılarında ise tasarımcı arkadaşım bana söylediğini benim çizme olayım var. Burada e, bu resimler iki bin on bir senesinde alınan, Rhino dört alınan resimler. O yüzden şu anda Rhino altı ve render var. Çok çok kaliteli render alır, alınabilir. Ben bir süre mobilya sektörüne ara vermiştim. Şimdi gördüğünüz gibi aynı yatak odasının mesela siyah versiyonu, şu da beyaz versiyonu. Bu da aynı yatak odası takımının, başka bir yatak odası takımının yatak odası ve yemek odası versiyonu. Bu resimleri e, Rhino'da render yapıp kataloğa koyabiliriz veya daha üretmeden bir şeyin hangi renkte nasıl görüneceğini görebiliriz. Biraz önceki yatak odası takımının bombili dolabın beyaz hali ve siyah hali. Gördüğünüz gibi yansımalar son derece güzel. Unutmayın bunlar iki bin on birde alınan renderlar. Şu anda çok çok daha kaliteli render alabiliyoruz. Deri formları, tekstil form, yani şu desenleri falan her şeyi verebiliyoruz. Şimdi Rhino'da mobilya render yapabildiğimizi gördük. Vaktimiz kalırsa bu ders sonunda bir tane render yapacağız bir yatak odası takımına. Rhino'da üç boyutlu hale getirdiğimiz mobilyaları render yapabildiğimiz gibi aynı zamanda da kurulum şeması da yapabiliyoruz. Kurulum şemaları biliyorsunuz. Mesela Ikea'dan bir mobilya aldığımızda içerisinden bu ürünü nasıl kuracağımızı gösteren bir şema çıkıyor. Rhino'da üç boyutlu hale getirdiğimiz e, mobilyaları kurulum şeması bu şekilde tek tek nasıl kurulduğunu gösteren şemalar yaparak Üretici, yani üretici bir firma için yapıyoruz tabii ki bunu. E, kullanıcıya nasıl monte yapılacağını gösteriyoruz. Normalde tabii ki mobilyalar evimizde e, satın aldığımız yerin servis tarafından kuruluyor. Fakat bazı televizyon ünitesi veya sehpa gibi veya şifonyer gibi basit ürünleri bizim kurmamız gerekirse burada da hangi ürünün nasıl ve hangi şekilde montaj yapılacağını gösterip son aşamada da kapakların nasıl montajını yapılacağını göstermiş bir şema hazırlanmış oldu. Peki bu bir gardırop için hazırlandı. Bu her türlü mobilya için rahatlıkla yapılabilir. Mobilya olur, koltuk olur, başka bir şey de yapılabilir. Yani kısaca Rhino ile şu gördüğümüz resim planından kullanarak bunun renderını hazırlayabiliriz. Render çalışmasını yapabiliriz. Bunun ayrıca kurulum aşamasını yapabiliriz. Aynı zamanda Rhino ile bunun e, animasyonu yapabiliriz. Birçok çalışma yapabiliriz. Yeter ki elimizde şöyle bir şey olsun. Böyle bir şey olmasa bile Rhino'da bunu yapabiliriz. Fakat şöyle bir durum var. E, üreticiler zaten AutoCAD'i e, buradaki şeyde, hmm, fabrikalarında resim planlarını hazırlarlarken bunları tek tek A dörde çıktı alıyorlar. Daha sonra da C N C operatörlerine, özellikle C N C için konuşmak gerekirse delik planlarını bu şekilde veriyorlar ki delikleri hazır olsun. Rhino'da sadece panel mobilya üreticileri için değil, aynı zamanda ahşap ve plastik mobilya üreticileri için birçok işlemler yapılabilir. Bu noktada üç D printer'dan üretmekten enjeksiyon kalıbını almaya kadar veya C N C için üç D data hazırlamaya kadar pek çok konularda Rhino'yu kullanabilirsiniz. Şimdi de geldik videomuzun sponsoru olan Rhino Center'a. Rhino yazılımı ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz Türkiye'deki yetkili eğitim merkezi ve satış ofisi Rhino Center'ın web sitesini ziyaret edebilir veya kendilerine telefonda ulaşabilirsiniz. Rhino Center'ın İstanbul merkez adresi ve telefonu ve İzmir'deki adresi burada bulunabilir. Ayrıca Rhino Center bizi ve eğitimlerimizi takip edenler için geçerli yüzde sekiz indirim uygulayacak. Açıklama kısmına paylaştığım linkten siteye üye olup ürünü sepete ekleyerek indirim kupon kodunu girdiğinizde yüzde sekiz indirim hemen uygulanacak. Kredi kartı ile satın alma seçenekleri de mevcut. İndirim hem öğrenci versiyonlarında hem de ticari versiyonlar, versiyonlarda yıl sonuna kadar geçerli olacak. Bu videomuza sponsor olduğu için Rhino Center'a teşekkür ederiz arkadaşlar. Gerekli link ve kupon kodunu aşağıdaki açıklamaya paylaşıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.